Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir event gelmiş, o yüzden videoya hızlıca bir giriş yaptım. Seviyem yükseldi ama bunu daha sonrasında sizlere anlatacağım. Hazine Avı adasına geldim arkadaşlar. Şimdi burada bir goblin var. Bu gobline tıklıyoruz ve goblinimize önce kutsamalar vermemiz gerekiyor. Fakat bu eğer seviyeniz yetersiz ya da gücünüzün biraz eksik olduğunu hissediyorsanız yapmanız gereken bir şey. Çünkü 70 seviye üzeri herkes adaya girebiliyor. Fakat 70 seviyede görevi bitirmek birazcık zor olabilir. Şöyle sizlere tekrar tekrar göstereyim. Tek seferde alıyorsunuz bu kutsamaların tamamını. Her zaman almanıza gerek yok. Eğer kendinize güveniyorsanız dediğim gibi sadece hızlandırmanız yeterli olabilir Goblin'i. Ama eğer diyorsanız ki ben birazcık daha zor keseceğim slotları, o zaman sizler bunun tamamını alabilir, Goblin'i biraz daha güçlendirebilirsiniz. Yeterince kutsanmışsın dedikten sonra yola çıkıyoruz. Burada 3 farklı yön var bu adanın içerisinde. Bizim temeldeki amacımız Goblin'i koruyup sonuna kadar götürebilmek. Sonda bulacağımız hazine kutusundan ödülü alabilmek. Ödülü aldığımızda sizlere daha da detaylı bir şekilde anlatacağım durumu. Bir anda oluşan slotları kesmeniz lazım. İlk başta kolay, sonra orta, sonra zor seviyedeki canavarlar geliyor. Goblin burada olabildiğince can kaybetmeden sona ulaşmalı. Sizin yapmanız gereken temel şey aslında burada bu. Bakalım biraz daha devam ediyoruz şimdi. Bir slot daha çıkacak. Gördüğünüz gibi bunların seviyeleri çok zor değil. Ama tabii ki levelinizin de burada etkisi ve karakterinizin gücünün de burada etkisi olacaktır. Çünkü ortalama 97 ve 110 arası slotlarla karşılaşıyorsunuz burada. Şu anda mesela son kademedeki slotlarımızı kesiyoruz. Bu canavarlardan sonra hazineye ulaşmış oluyoruz. Fakat hazine her zaman kabul olmuyor. Yani bu hazine her zaman geçerli olmayabiliyor. Bir diğer hazineye yollayabiliyor size. Haritayı gördünüz. 3 farklı nokta var. Biz ilkinde şu anda aldık. Ama sizler için bir kere daha döneceğim burayı. Çünkü tekrar tekrar yapacağınız aslında en sıkıcı yönü bu olan, arka arkaya sürekli tekrar etmeniz gereken bir etkinlik. Aslında aynı şeyi sürekli yapacaksınız bu etkinlikte. Bu da gerçekten sıkıcı bir hal alacak bir süre sonra. Temelde ödülleri simya üzerine kurulu bir etkinlik arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Açıyorsunuz burayı ve şu an bana yeşil iksir verdi. Fakat her seferinde sıfırlamanız gerekecek. Her bir tur 9 ödül aldıktan sonra oluyor. Bu goblin anahtarını aldım. Gördüğünüz gibi temelde olay şu arkadaşlar. Goblin anahtarını 9 tane biriktirmeniz gerekiyor. Sıfırlamadan 9 kere ödül alırsanız bir tur sayılıyor. Eğer sıfırlayarak devam edip ödülleri alırsanız turlarınız sayılmıyor maalesef.
Bunun en zor yönü aslında bu Goblin anahtarından 9 tane elde etmeniz lazım. Yani şöyle ki 9 tane Goblin anahtarı biriktiriyoruz. Arkasından hiç ara vermeden 9 Goblin anahtarıyla oyunu oynayarak bir tur atlıyoruz. Her tur atladığımızda da ödüller de veriyor bizlere ve aynı zamanda ödül penceresi genişlemeye başlıyor. Şu anda biz ödül penceresinin 9 bölmesini kullanırken her tur atladığımızda bu bölmeleri genişleterek devam ediyoruz. O yüzden burada aslında aynı şeyi tekrar edip anahtar biriktirip daha sonrasında tur atlamamız gerekecek. Peki hazine adasına nasıl gidiyoruz? Ben öncelikle anahtarım olduğu için deniz kızı sandığı açarak sizlere göstereceğim. Şurada deniz kızı sandıkları var arkadaşlar. Birkaç tane çekeyim ve sizlere hazine adasına gidişi göstereyim. Deniz kızı sandıklarını alabilirsiniz. Gümüş define sandıklarını alabilirsiniz. Altın define sandıklarını alabilirsiniz. Bu sandıklarla bir de kusursuz sandıklar. Evet, bir de kusursuz sandıkları alabilirsiniz. Bu sandıkları açarak içerisinden hazine bileti, bakın ben elde ettim. Elde edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu hazine biletini aldıktan sonra bir grupta olmadan tek başınıza hazine biletine sağ tıklayarak ışınlanıyorsunuz haritaya. Ve haritaya geldikten sonra az önce yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Ben şimdi burayı atlatacağım sizler için. Daha sonrasında tekrardan bitirdiğimde görüşmek üzere. Evet, şimdi biz yolu bitirdik. Sonuna doğru geldik. Şimdi gördüğünüz gibi kabul etmedi. Sandığım boşa düştüğü için tekrardan aynı noktadan farklı bir yöne doğru başladık. Şimdi bir diğer sandığa doğru devam ediyoruz. Aynı şeyi tekrar edeceğiz aslında. Bu defa sadece haritadaki yönümüz değişti. Goblin yine yürümeye devam edecek. Biz yine slot keseceğiz. Aynı şeyi tekrar edeceğiz. Umarım ikinci de kabul eder diyorum. Ve tekrar buraya atlayıp sandıkta görüşmek üzere diyorum. Son hazine sandığına geldik arkadaşlar. Bu sandık artık bize 100 goblin verecek. Bu arada her 5 turda bir anahtar hediye ediyor sizlere. Yani bunu 5 kere yaptığınızda bir anahtar kazanıyorsunuz. Toplam 45 tur yaptığınızda 45 turda 9 anahtarı elde etmiş oluyorsunuz. 45 turun sonunda artık oyunda bir tur atlayabilecek anahtarınız oluyor. Anahtarları kesinlikle bir önceki seferde harcamamaya özen gösterin. Biraz sonra sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi bende bir Goblin anahtarı var. Bu Goblin anahtarını gördünüz az önce. Bu sefer de Core Draconis verdi. Pardon, Demonis verdi. Ve anahtarı kullandım. Bir tane de ejderha madalyası aldım. İşte bunun gibi bütün ödülleri alarak bir turu tamamlıyoruz. Ama bunun için 9 tane anahtara ihtiyacımız var. O yüzden anahtarları biriktirin. Ben şimdi bir tanesini fazladan sizler için harcadım ve olayı sizlere gösterdim. Aslında haritayı açmak için temel olay Burada 9 ödülü alıp bir üst tura geçmek ve bir üst turda toplamda 2, 4 ve 7 ekleniyor. 16 tane anahtara ihtiyacımız olacak. Ondan sonraki turda da gördüğünüz gibi tamamını açmamız gerekecek. Yani 2, 4, 5, 25 anahtar ortalama ihtiyacımız olacak. Aynen öyle, 25 anahtara ihtiyacımız olacak ve oyunu aslında 25 anahtarla turlayabileceğiz. Ama her seferinde ödüllerimiz genişleyeceği için kullanacağımız goblonların avantajları bizler için artacak diyebilirim. Bu şekilde oyunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kazancınızı elde edebiliyorsunuz ama oyunun sizlere söylediğim gibi en sıkıcı yönü sürekli aynı şeyin tekrar ediyor olması. Bundan dolayı pek haz almayacağınız bir etkinlik açıkçası. Ben çok keyif almadım çünkü yaparken aynı şeyi tekrar tekrar yapmak çok anlamlı olmuyor. Evet, şimdi geldim köydeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi envanterimde gümüş define sandıkları ve anahtarlar var. Bunlarla arkadaşlar bu şekilde açarak bol bol elde edebilirsiniz. Arka arkaya sürekli olarak map'e giriş yapabilirsiniz ve ödülleri kazanmak yolunda goblon toplayabilirsiniz. Ama şu anda bunu fark eden kişiler olduğu için define sandıkları ve anahtarların fiyatları bir hayli yükselmiş. Onu söylemek istiyorum. Olabildiğince uygun fiyattan yakaladığımı toplamaya özen gösterin. Deniz kızı sandığı, altın sandıklar, gümüş sandıklar, bunlardan elde edebiliyorsunuz ve kusursuz sandıklar. Fakat kusursuz sandıkların maliyetleri yüksek olacaktır. O yüzden tercihinizi gümüş ve altın sandıklar yönünde kullanmanızı tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bu video böyle aceleden oldu ama sizlere etkinliği anlatmak istedim. Daha sonrasında farklı bir video atacağım arkadaşlar. Level kasma serüvenimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi ben 111 seviyeye ulaştım. Detaylarını sizlerle paylaşacağım. Güzel şeyler de yaptık. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.